farkında mısın? Son günlerde ne kadar da aciz kaldık. Bize ait cümleler kurmaktan. Bırak seni seviyorum demeyi. Bir gün aydını bile çok görür olduk birbirimizi. Tükenen sevgimiz mi? Yoksa yoksa dilimiz mi varmıyor? Ne sen bana iyi misin diyorsun, ne ben sana günaydın. Farkında mısın? Ağzımızı bıçak kaçmıyor. Sebepsiz değil yavan kelimelere başvurmamız. Saçlarını bile taramıyorsun eskisi gibi. Benimse içimden gelmiyor tıraş olmak. Eskiden daha zili çalmadan açardın kapıyı. Kokunu ta uzaktan duydum derdin. Özledim derdin. Kızar gözlerini ya sen ya sen derdin. Öylece sarılıp kalırdık kapı eşiğinde. Kaç gecedir koltuğun bir kenarında uyuyup kalıyorum. Öyle arttı ki son günlerde romatizmalarım Adeta kar yağıyor geceleri sol yanım. Sana ilaçlarının yerini korkudan soramıyor Ya cevap vermezsen Ya git kendin al dersen Korkuyorum işte Sevginin tükendiğini bilmekten korkuyorum dün ilk defa kahvaltı etmişsin beni kaldırmadan. İlk defa çayı soğuk ve şekersiz içtim. Kaç zamandır adımla seslenmiyorsun bana. Bir tabloyu meydana getiren iki unsur gibiyiz. Senin vurdun duymazlığını benim aksiliğim tamamlıyor.'' Sen ayrı odadan kalkıyorsun, ben ta uçtaki odadan. Bir suçlu gibi öne eğip başımızı, Öylece geçiyoruz yanımızdan hiç umursamadan. Yok yok, bu böyle olmayacak. Ya sen aç kıza telefon, ya ben, bu böyle olmayacak istersen oğlanları sen ara onlar seni daha bir severler kısaca ya ben gideyim ya da sen belki de bir zaman ayrı kalırsak kim bilir belki de özleriz birbirimizi Bugünleri hiç düşünmeden o oh, hayrat oh, o pervasızca harcadığımız aşkımıza nasıl muhtaçım şimdi? Olsun. Bir müddet yemeği dışarıda yerim. ilaçlarımı masanın üstüne geceden dizerim. Parmağıma ip bağlarım falan. Ya da istersen ben gideyim. Gideyim ama nereye? Galiba yaşlanmamalı insan. Suç erkek veya kadın olmakta değil. Suç dediğim gibi o hoyratça harcadığımız yılların bir bedeli olmalı. Dün o filmi seyrederken ağladığını gördüm. Sanma ki fark etmedim. Sanki ikimizin son dönemi. Ne kadar açığa vursak da öfkemizi, Gem vuramasak da alışkanlıklarımıza, Demek ki bazı şeylerin çok geç anlaşılıyormuş değeri. Bir ara gözlerim takıldı saçlarına karışmış aklara. Benimse kış çoktan oturmuştu çakaklarıma. Hatırlar mısın ilk yemeğe çıktığımız günü? Nasıl da elim ayağım dolaşmıştı hani? Hatırlar mısın? Bir mecal kalırcasına güldüğümü, şimdi ise yüreğimiz bir mecal. Dağ başı yalnızlıklarına mahkum ettik birbirimizi. Ne zaman biter bu suskunluğumuz bilmem. Ya bir ölüm çığlığı anıyla. Sahi, sahi ben ölsem ağlar mısın? Bana, bana hiç sorma. Düşünmek bile acıtıyor içimi. Cam kesi ağrılara gark oluyorum. Hem benim bildiğim ilk önce erkekler ölür. Ama o zaman da sen, o zaman da sen kalacaksın yapayalnız. Ne yapar, ne edersin bu koca şehirde? Kim getirir her sabah o çok sevdiğin taze fırın ekmeğini? Kim sular bahçeyi? Kim budar yedi verenlerini? Ve kim koyar sen daha uyanmadan yastığına o en güzel gülleri? Zor değil mi? Yaşamın en zor tarafı işte. Kolay değil alışkanlıklardan bir an için vazgeçmek. Zaten Zaten benim tek alışkanlığım da sensin. Yo yok senden vazgeçme. Zaten benim bildiğim erkekler özür dilemeli ilk. Galiba daha bir yakışıyor seni seviyorum demek erkeğe. Yo yo bu sabah kalkınca ilk işim sana sarılıp ve hiç yüksünmeden ve o kırgınlığı bir yana atıp seni seviyorum demeliyim. Seni seviyorum. Seni seviyorum demeliyim. Günaydın bir tanem. Seni çok seviyorum. Canım karım. Günaydın.